Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Peygamber Efendimiz ilahi hakikatleri idrak ederek Rabbini bulan ve kendisine tarafı ilahiden herkese verilmeyen bir ilim bahşedilen Hz. İbrahim Aleyhisselam tevhide davete babası Azer'den başladı. Ona yumuşak bir tavırla şöyle dedi. Yani bu arada bütün tebliğlerinde yumuşak dile yapılması gerektiğini Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Babacığım, işitemeyen, göremeyen ve sana hiçbir faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Babacığım, ben sana verilmeyen bir ilim verildi bana. Bana tabi ol. Seni sırat-ı müstakime ulaştırayım babacığım. Şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman'a isyan etmiştir. Ey babacığım, doğrusu ben sana Rahman'dan bir azap dokunup da şeytana dost olmandan korkuyorum. Meryem Suresi 42-45. Azer ise şöyle cevap verdi kızarak. Ey İbrahim, sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer onlara dil uzatmaktan vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun süre benden ayrıl git dedi. Meryem Suresi 46. Fakat İbrahim Aleyhisselam Azer'e yine yumuşak bir üslupla mukabele etti. İbrahim, sana selam olsun. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim çünkü o bana karşı çok lütufkardır dedi. Yani burada İbrahim Peygamber Efendimizin babasına tebliğ yaparken babasının kendisini vurduğunda, dövdüğünde hatta anlıyoruz ama İbrahim Peygamber Efendimiz gene de mesela kendisinden yumuşak bir sözle, yumuşak bir dille ayrılıyor ve de diyor ki ben senin için Allah-u Teala inşallah dua edeceğim. Burada babasına zaten hani dua etme sözü var İbrahim Peygamber Efendimiz. Yoksa Allah-u Teala diyor ki inanmayanlara ve kafirlere dua edilmez. Ve babasının affı için dua etti. Ancak duası kabul edilmedi. Çünkü babası Allah düşmanıydı. İbrahim Aleyhisselam bunu iyice anladığında dua etmekten hemen vazgeçti. Zira kafirlerin affı için değil ancak hidayetleri için dua edilirdi. Kur'an-ı Kerim bu hususta şöyle bildirir. Cehennem ehli oldukları açıkça belli olduktan sonra akraba dahi olsalar Allah'a ortak koşanlar için af dilemek ne peygambere yaraşır ne de müminlere. İbrahim'in babası için af dilemesi ise sadece ona verdiği sözden dolayıydı. Onun Allah düşmanı olduğu kendisine belli olunca ondan hemen uzaklaştı. Şüphesiz ki İbrahim çok yumuşak huylu ve pek sabırlı idi. Tevbe suresi 113-114. Yani burada ne diyor? Allah Teala diyor ki bir kafirse mesela cehennemlik olduğu belliyse Allah diyor ki asla diyor onun için diyor dua etmeyin diyor. Af dilemeyin Allah'tan. Çünkü Allah nedir? Diyor ki ben cehennemlikleri ayırmışım, cennetlikleri ayırmışım. Bunlar belli, belirli. Ama diyor ki Allah'tan hidayet. Hidayet dilemek nedir mesela? Hani kendisi günahlarından dolayı tövbe edip pişmanlık Dileyip Müslüman olabilir anlamında. Ama Allah ona tam olarak bildirmiş bak. Kafir demiş yani. Ona hidayet, hani Rabbim onu affet diyemiyorsun. Ama Rabbim ona hidayet et diyebiliyorsun. Hani diyoruz ya Rabbim insanlara inşallah hidayet etsin dediğimizde burada bir şey yok ama bütün insanları cennete soksun. Bunda bir şey var. Bunu söyleyemiyoruz bizler. Çünkü herkesin imanı Allah'a açıktır ve gizli değildir kardeşlerimiz. Şu uydur uydur engellesenize yazan. Neyse dur ben engelleyeyim. Evet kardeşlerim, cehennem haktır inşallah. Cennet haktır inşallah. Allah-u Teala kim inanırsa inşallah. Rabbim kuralları üzerine yaşarsa İbrahim Peygamber Efendimiz en güzel örneklerden bir tanesidir kardeşlerimiz. Evet, o babasına, kavmine şu karşısına geçip tapmakta olduğunuz heykeller ne dedi, ne oluyor dedi. Onlar bizi babalarımızı bunlara tapan kimseler olarak bulduk dediler. İbrahim doğrusu siz de babalarınız da açık bir sapıklık içindesiniz. Kavim ise size gerçeği mi getirdin, bize gerçeği mi getirdin? Yoksa oyunbazlardan biri misin dediler. Bunun üzerine İbrahim hayır, sizin Rabbiniz yarattığı göklerin ve yerin de Rabbidir ve ben buna şahitlik edenlerdenim dedi. Enbiya suresi 52-56. Neydi İbrahim Aleyhisselam'ın babası ve kavmiyle mücadelesi, onlara gittikleri şirk yolunun yanlışlığını anlatması ve onları akli ve mantıki delillerle tevhid inancında ısrarla davet etmesi Kur'an-ı Kerim'de tekrar tekrar ifade edilmektedir. Bunlardan birinde Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın iman etmeyen babası ve kavmiyle şöyle konuştuğu beyan olmaktadır. Onu da biraz önce inşallah anlattık. Ne diyor? Yerin göğün her şeyin Rabbi olan Allah, sizi yaradan Allah, ruhunuzu veren Allah, rızkınızı veren Allah, elinizi gözünüzü veren Allah. Şimdi hani diyelim ki yeryüzüne gelmek için örnek bebek olarak bir annenin işte karnında, rahminde, orada mesela hamilelik aşaması dediğimiz bütün hayvanlarda da var kardeşlerimiz bu üreme olarak. Bunun gerçekleşmesi gerekiyor. Bu kadar mesela Allah'a karşı gelen insanlar bu iddiada da bu kadar bulunuyorlarsa ki şu anda da mesela kıyametin kopmasına yakın bir dönemdeyiz. Dünyanın yaratıldığı günden bugüne kadar şeytanın arkasından giden, şeytanı tanrı olarak, ilah olarak kabul edenler hep de bunun böyle ispatını yapmaya çalıştılar. Ama maalesef hiçbir canlıyı yaratacak şekilde Allah-u Teala güç vermemiştir. Çünkü Allah-u Teala diyor ki bir tek yaratıcı olan benim. Evet. Devam et güzel kızım. Şey bu arada Melek geldi mi?
Yok hocam, gelmedi.
Tamam. İbrahim Peygamber Efendimiz yapmamış mı?
Yok hocam, daha işim var dedi. Vallahi yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum.
Tamam dedim canlı yayındalar.
Evet.
Tamam güzel kızım. Evet.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duaları.
Yok sinekle şeyde helakte kalmıştın kızım.
Helak. Nemrut ve Kedani kabilesinin helakı. İbrahim Aleyhisselam Babil'e hicret ettikten sonra gurur ve kibre kapılan iman etmeyen Keldani kavmi üzerine toz halinde sivrisinek türleri indi. Putperestlerin kanlarını emdiler ve o bedbahtlar kurumuş insanlar haline gelerek helak oldular. Bir sinek de Nemrut'un burnundan girerek beynine geçti. Mağrur Nemrut ağrısından dolayı durmadan başına tokmak vurdurdu. Nihayet hızla gelen bir tokmakla başı parçalandı. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ona İbrahim'e bir tuzak kurmak istemişlerdi. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar haline getirdik. El-Enbiya 70. Nitekim dünya saltanatı ile kibir ve gurura sürüklenen Nemrut ve bedbaht kavmi bütün insanlığa ibret olmak üzere toz halinde sivrisinekler tarafından kanları emilerek insan kuruları haline geldiler. Bundan sonra kuşların canlanması var.
Tamam.
İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi, ölüleri diriltmekteki kudret tecelli dünya gözüyle görmeyi arzu ediyorum diye iltica etmişti. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. İbrahim Rabbine, ey Rabbim, ölüyü nasıl dirilttiğini bana göster demişti. Rabbi ona, yoksa inanmadın mı buyurdu. İbrahim, hayır inandım fakat kalbimin mutmain olması için görmek istedim dedi. Bunun üzerine Allah-u Teala, öyleyse 4 tane kuş yakala, onları kendine alıştır. Sonra onları kesip parça parçala, her dağın başına onlarda bir parça koy. Sonra da onları kendine çağır.
Yani ne diyor? Bir saniye kızım. Şimdi burada İbrahim Peygamber Efendimiz artık hani Allah'la yaklaşıyor, aşkları yaşıyor, ondan sonra tebliğde bulunuyor, işte bu put olayları var, ateş olayları var. Sonra neyse yani inşallah onları iman eden ve kurtulanlardan, onunla beraber olanlar. Sonra diyor ki Rabbim ben diyor yaratmayı merak ediyorum. Sen diyor nasıl yaratıyorsun diyor. Allah da diyor ki inanmıyor musun? Hayır diyor Rabbim inanıyorum ama hani kalbim bir mütmain olsun. Hani ben görmek istiyorum diyor. Sonra Allahu Teala ne diyor? 4 tane kuş al diyor. Onları kendine alıştır diyor. Bunu geçen gün de işlemiştik inşallah. Sonra bunları eğit diyor. Eğittikten sonra da Allah Teala diyor ki bunları öldür diyor şimdi. Hatta Seyidimiz anlatırken diyordu ki hatta onları böyle bir kaba koymuş, böyle çorba karıştırır gibi elle elle. Hani hangisinin kafası, hangisi ayağının, hangisinin kuyruğu, kanadı birbirine belli olmasın. İyice karıştırmış mesela, Allah demiş iyice karıştır. Sonra bunları götür 4 tane ayrı ayrı dağın başına koy. Sonra onları kendine çağır diye emir veriyor Allah-u Teala. Kuşlar canlanarak hatta hepsi mesela başı ayağı karışık koymuş ya. Onlar hepsi hangi kuşa aitse O kuşun ayağını ve başını Allah-u Teala yeniden aynı şekilde yaratıp kendisine yönlendirmiş. Evet kızım, devam et.
Bak nasıl koşarak sana geleceklerdir. Bil ki Allah azizdir, hakimdir buyurdu. El-Baraka 260. Kabe'nin inşası. İbrahim Aleyhisselam seneler sonra...
Tamam, o kalsın, o kalsın bir tanem. Başka ne var? Firavun'la ilgili yazdın mı?
Tamam. Firavun'a bakayım hocam. Firavun yok hocam.
Tamam. Keldani kabilesinin helakını okuduk. Kuşların canlanması.
Evet.
Bu arada bir ayet daha okumak istiyorum kızım. Bu dirilme ile ilgili
Hı hı.
ruhları vermek suretiyle diriltmeyi ve ruhları alıp kabzetmeyi gözünle gördün mü diye sormuştu. İbrahim Aleyhisselam sukut etmiş. Hemen ardından kendisine bir ibretli hadise gösterilmişti. Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu veçte İbrahim Aleyhisselam birer adet tavus, karga, güvercin ve horoz aldı. Dördünü de kesip parçaladı. Burada bu şekilde anlatılıyor. Hepsini birbiriyle harman etti. Dört parça halinde dört tepeye koydu. Sonra hepsini çağırdı. Onlar da hemen uçarak kendisine geldiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında diriltmeyi inkar eden Übey bin Halef çürümüş bir kemik alıp elinde ufaladıktan sonra Resulullah'a dönerek Allah'ın bu çürümüş kemikleri tekrar dirilteceğine inanıyorsun. Diriltileceğine mi inanıyorsun demişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap vermiş. Evet, Allah seni tekrar diriltecek ve cehenneme koyacak buyurdular. Ardından şu ayeti kerimeler nazil oldu. İnsan görmez mi ki biz onu bir nutfeden yarattık? Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş, kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor. Ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onlar ilk defa yaratmış olan, onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Yasin suresi 77-79. Müfessir Bezavi'nin beyanına göre bu dört nevi kuşun seçilmesinin hikmeti şudur. Dünya süsüne ve zevklerine karşı muhabbeti azaltmak ve nefsin şehvetini kırmak lazım geldiğine işaret için tavus kuşu seçilmiş. Şiddetli hücum, saldırganlık ve heyecana sebep olan gazap kuvvetini dizginlemek Gerektiğini işaret için kendisine öfke sıfatı gelip olan horoz tercih edilmiş, haset ve haysiyetsizlik gibi mezmum sıfatların önüne geçmek lazım geldiğine işaret için bu hususta darb-ı mesel olan karga seçilmiş, nefsin heva ve hevesini izale etmenin lüzumuna işaret için de güvercin tercih edilmiştir. Dolayısıyla bu kıssada ebedi hayat ile ihya olmak isteyen bir kimsenin nefsinin arzularını terbiye etmesi, onları hayra istikametlendirmesi ve Cenab-ı Hakk'ın rızası yolunda kullanması gerektiği bildirilmektedir. Evet. Başka ne var kızım?
Kabe'nin inşası var.
O kalsın. Başka? Onun önce.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duaları var.
Doğum anı başka?
Bir de İbrahim Aleyhisselam'ın nasihatleri.
İbrahim Aleyhisselam nasihatlerini okuyabilirsin inşallah biraz.
Tamam. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın nasihatleri. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Muhakkak ki sen benim dostumsun, ben de senin dostunum. Sakın kalbine mutail olduğun zaman onu benden başkasıyla bulmayayım. Yoksa bana karşı olan sevgini keserim. Çünkü ben sevgim için öyle kimseyi seçiyorum ki onu ateşle yaksam bile yine kalbi benden başkasına iltifat etmez ve benden başkasıyla meşgul olmaz. O benim için böyle olunca ben de onun kalbine muhabbetimi koyarım, onun lütuf ve ikramlarım devam eder. Hatta onu kendime yakın kılarım buyurmuştur. İbrahim Aleyhisselam kendinden nasihat isteyenlere şunları söylemiştir. İnsanların dünya işleriyle meşgul olduklarını gördüğünüz zaman siz de ahiret işleriyle meşgul olun. Onlar zahirlerinin tezyini ile meşgul olursa siz de kalbinizin tezyini ile meşgul olun. Onlar bağ, bahçe ve sarayların imarı ile meşgul olurlarsa siz de kabirlerin imanı ile meşgul olun. İnsanlar birbirlerinin ayıplarıyla meşgul olurlarsa siz de kendi ayıplarınızla meşgul olun. Hz. İbrahim Aleyhisselam öyle şanlı yüce bir peygamberdir ki onun faziletini kabul ve ikrar etmeyen millet yok gibidir. Arap müşrikleri onun evlatları ve mensupları oldukları inkar etmek suretiyle üstünlüğünü itiraf ediyorlardı. Müşriklerin yanı sıra Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar da ona tazim göstermişler ve onun yüksek kadrini itiraf etmişlerdir.
Tamam.
Alemin çoğunluğunun
Tamam. Tamam Kevo tamam. Biraz işi sesin kızım kısık kısık gidiyor geliyor. Biz herhalde aynı yerden işlemişiz. Ben şimdi İbrahim Aleyhisselam nasihatleri diye bir şey sayfa açtım.
Tabii ki konumuz biraz uzun yapmadığınız için de şeydir, inşallah sen hepsini hemen hemen yaptın gibime geliyor.
Tamam hocam.
Bütün hepsini bitirdin mi İbrahim Peygamber Efendimiz'i?
Evet, sadece hocam şey fark ettim, Firavun'u yapmamışım. O Hazreti İbrahim'le Firavun.
Tamam güzel. Tamam güzel kızım. İnşallah onu da yaparsın. Bir de Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Peygamber Efendimiz'in geçtiği ayetler var. Mesela hadisler falan var. Hadisleri de biraz incelersin. İnşallah İbrahim Peygamber Efendimiz'i böylelikle bitiririz. Bugün inşallah diğer bütün kardeşlerimiz hepsi tamamlasın. İbrahim Peygamber Efendimiz artık yarın son inşallah Allah bir zeval vermezse bitirelim.
Tamam. Evet.
Şimdi burada ben de buldum kızım. Şöyle bakalım inşallah seninkiyle uyuşacak mı? Biraz okuyalım. İbrahim Aleyhisselam'ın nasihatları. Allah-u Teala İbrahim Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Muhakkak ki sen benim dostumsun, ben de senin dostunum. Sakın kalbine mütali olduğun zaman onu benden başkasıyla bulmayayım. Yoksa bana karşı olan sevgini keserim. Yani Allah diyor ki kalbinde benden başka bir şey olmayacak. Eğer ki diyor kalbinde benden başka bir şey olursa Allah diyor ki senin muhabbetimi keserim. Çünkü ben sevgim için öyle kimseyi seçiyorum ki onu ateşle yaksam bile yine kalbi benden başkasına iltifat etmez ve benden başkasıyla meşgul olmaz. O benim için böyle olunca ben de onun kalbine muhabbetimi koyarım. Ona lütuf ve ikramlarım devam eder. Hatta onu kendime yakın kılarım. İbrahim Aleyhisselam kendisinden nasihat isteyenlere şöyle söylemiştir. İnsanların dünya işleriyle meşgul olduklarını gördüğünüz zaman siz de ahiret işleriyle meşgul olun. Onlar zahirlerin tezyine meşgul olanları siz de kalbiniz tezyin ile meşgul olun. Evet, senin yazdığın yerden ben de okuyorum şu anki bu.
Evet.
Çok güzel.
Onlar bağ bahçe sarayların imanı ile meşgul olurlarsa siz de kabirlerin imanı ile meşgul olun.
Doğru.
İmarı ile. İnsanlar birbirlerinin ayıpları ile meşgul olurlarsa siz de kendi ayıplarınıza meşgul olun. Yani açıkçası diyor ki günah içinde yaşayan insanlara uymayın. Bir toplumu, bir insanı günahkar olarak gördüğünüz zaman hani o günah sizi cezbetmesin, siz de onlara örnek almayın. Hani burada Resulullah Efendimiz de diyor ki hani hangi kavme benzerseniz onlardan olursunuz. Burada aslında İbrahim Peygamber Efendimiz bize çok güzel açıklıyor. İbrahim ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı fakat o Hanif olan bir Müslümandı ve müşriklerden de değildi. Şüphesiz ki İbrahim'e insanların en yakını, elbette ona tabi olanlar bu peygamberler Hazreti Muhammed ve ona iman edenlerdir. Allah müminlerin dostudur. Ali İmran 67-68. Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir adam gelip